Seyran.
Geçmişler mi evlerine?
Geçmişler de biri de beni aramayı, biz bu haldeyiz, sen nasılsın demeyi akıl etmemiş.
Babamı hapse götürüyorlar dedi.
Sen merak etme. Sağ salim çıkamayacak o delikten Orhan Efendi.
Senin bozulan yazgın.
Canım karım benim.
Allah! Allah!
Yüzde bir ihtimal çocuğun babası Serter çıkarsa bu hayatta çocuğunun babasından başka yanında kimsen kalmayacak Pelo.
Şartlarını kabul ediyorum.
Bak Seyran, eğer bunun karşılığında senden bir şey istediyse onu bana söyle ne olur.
Aptal! Pelin!
Pelin! Yürü!
Pelin'in Şehmuz diye bir dayısı varmış. Bulun onu.
Bu konuyu yarın gidip Halis Korhan'la çözmemiz gerekiyor.
Ben her şeye varım.
İnşallah bu işin sonu kötü bitmez.
Torununuzun sandığınız o çocuk benim olabilir.
Hemen o kızı buraya getirin.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.